Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynuyorum ama bugün craftladığımız itemler birden fazla olacak. Kaç olduğunu ben bilmiyorum. Aynen öyle, yanlış duymadınız, birden fazla olacak. Bakalım nasıl bir video olacak. Videonun güzel yerlerine geçmeden önce ben de şöyle odun kazarken siz de bir tane like atmayı lütfen unutmayın. Bir önceki videoya gerçekten çok güzel like gelmiş. Çok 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 teşekkür ediyorum hepinize efendim. Şimdi mesela bu olayı anlamayan arkadaşlar için hemen bir örnek geçelim, tamam mı? Şimdi dört tane odunum var benim. Bu dört tane odunu aldığım zaman normalde on altı tane odun gelmesi gerekiyor değil mi? Çevirdiğim zaman yani. Fakat bakalım kaç tane gelecek? yirmi sekiz tane geldi. yirmi sekiz tane. Şimdi hemen kendime bir crafting yapıyorum. <laughs> Ondan da sekiz tane geldi. Süper süper, tamam. Sanırım bu bizim yararımız olacak ve hızlı bir şekilde Minecraft'ı bitirebileceğiz. altmış dört tane çubuğum oldu. Harika. Bir tane tahta kazma yapmak için otuz iki tane tahta kazma yaptım. otuz iki tane. Bu arada şimdi size bir haber vereceğim. Bu da çoğunuzu sevindirecek bir haber bu arada. Troll videoları geri dönüyor. Evet, güzel troll videoları geri dönüyor. Bunun şerefine dediğim gibi like atmayı ve yorumlarda da troll videoları ne kadar özlediğinizi belirtmeyi unutmayın lütfen. Şimdi kendime ben bir tane de taş kazma <laughs> yapmak istiyorum ama ne olacağından biraz şüpheliyim. Kaç tane gelecek acaba? altmış dört tane mi? Peki tamam. Ee, aa, aa, hayır. Burası birazcık sarpa sardı arkadaşlar. Tamam, <laughs> şöyle, şöyle otuz üç tane ta otuz üç tane taş kazmamla yola devam edeceğim. Düşünsenize yaptığımız elmas kazmalar, yaptığımız ender eye'lar, yani ender gözleri falan ne kadar olacak acaba? Ne kadar olacak yani? Buradan hemen birazcık daha item kazdıktan sonra devam etmek istiyorum. Bir önceki videoya, yani kazma videosunu bu arada çok güzel like atmış ve çok güzel de ilgi gelmiş. Hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Ben şimdi kendime bir tane de, daha doğrusu bir, ben bir tane yapmak istiyorum ama bana kaç tane verecek bilmiyorum. Bir taş balta yapmak istiyorum. Evet, yüz yirmi sekiz tane taş baltam oldu. Harika. Harika gerçekten. Çok teşekkür ederim. Şimdi direkt tabii ki de nereye gideceğiz? Madene gideceğim. Madenden demir eşyalar yapmamız gerekiyor. Ondan sonra elmas eşya yapmamız gerekiyor. Ondan sonra da Nether'a gitmemiz lazım. Ama ondan öncesinde şuradaki buğdaylardan kendime bir ekmek yapayım diyorum. Böylece açlığımıza kesin bir son verebiliriz. Herhalde iki bin tane <laughs> falan ekmek mi gelecek? Kaç tane ekmek gelecek bilmiyorum ama ben şöyle dokuz tane aldım. Teker teker yapacağım ki anladınız mı mantığı? Fazla fazla versin. Şimdi tekte bütün buğdaylarımızı harcamayalım. Bakın şöyle bir. Tamam, bu bile bana yetermiş. Bu bile bana yetermiş. Oha, bu ne, envanterim ekmek doldu resmen. Tamam, yanıma birazcık daha odun alayım, ne olur ne olmaz. Yani odun her zaman biliyorsunuz ki Minecraft'ta ihtiyacımız olan bir şey. O yüzden yanıma odunlarımı alacağım. Ondan sonra da nereye gideceğiz? Tabii ki de madene. Sizi ben fazla bekletmemek için ne yapıyorum? Kerem bizi hızlıca madene ışınlıyor. Keremcim senden ricam. Evet, Kerem'i bize ışınladığı yere bakar mısınız arkadaşlar? Bugün galiba troll yanından kalkmış Kerem biraz. O yüzden şöyle hemen ben atlıyorum, tamam mı? Tamam, hiçbir şey olmadı. Burada bir sürü demir falan var. Bunları toplayalım, kömürleri falan toplayalım. Ondan sonra hızlıdan tabii ki de elmas eşyalara doğru gidip oradan da Nether'a geçeceğiz. Abi craftladığım her şey envanterimde ne kadar yer edecek falan inanın hiçbirini bilmiyorum. Bu arada bu videonun ilerleyen yerlerinden birinde bir şifre vereceğim. O şifreyi de yorumlara yazan herkese kalp atacağım. Şimdiden haberiniz olsun bakın. Şimdiden videoyu sonuna kadar izleyin, benden demesi. Tamam, şimdi ben bir fırın yapmak istiyorum. Bir tane yapmak istiyorum ama Oha! Hayır ya, hayır ya, bu ne? Buna hazır değildim. Gerçekten buna hazır değildim ya. Tamam bir dakika şöyle yapacağım. Tamam mı? Bu fırını şuraya bir koyalım. Hatta böyle baya bir baya koyalım. Madem var o kadar fırınımız yani. Buradan demirleri pişirmeye başlayalım arkadaşlar. Bu sırada ben de demirlerden birazcık daha demir toplayacağım. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Bilmeyenleriniz varsa hala yeni bir Discord sunucusu açtım. Discord'a hala gelmediyseniz açıklamada var. Şu anda Kerem de ekrana yazmıştır. Discord'a gelenleri arkadaşlar çekilişler yapıyoruz arada. Çekilişleri kaçırmayın. Aynı zamanda chatte Chatte Chat'te hepinizle sohbet muhabbet ediyorum. Ben de sohbet etmek isteyen, tanışmak isteyen varsa Discord'a gelebilir yani. Tamam, geçerken şimdi bunları da bırakalım. Bunlar da pişsin. Yanlış şey koydum. Bunlar da pişsin. Bir de şuradaki demirleri de toplayalım. Her şeyi topluyorum arkadaşlar. Demir ihtiyacımız olur. Demir dediğiniz nedir ya? Tamam, yaptığımız itemler birden fazla oluyor olabilir ama demiri craftlamıyoruz sonuçta. Demiri buluyoruz yani. Şeyi merak ediyorum, onu görür müyüz bilmiyorum ama şu anda bakın otuz üç tane kazmam var ama gittikçe şeyi azalıyor. Durability'si, yani kırılmazlığı, kırılma oranı, kırılması. <laughs> Neyse işte siz anladınız. O azalıyor, acaba bir tanesi kırılınca hepsi mi kırılıyor yoksa yerine yenisi mi geliyor, onu gerçekten şu an çok merak ettim. Harbiden merak ettim. Şuraya demirlerimizi koyalım. Dur şunları da alayım. O demirler pişerken ben de kazmayı kırmaya çalışacağım. Bakalım ne olacak, hep beraber görürüz. Bir dakika, bizim koordinatlarımız ne? on yedi. Tam birazcık şöyle aşağı kazalım, tamam mı? Şöyle bir on dörde gelelim. Dur şuraya da şöyle bir yol yapayım da belli olsun. Ben şimdi buradan dümdüz kazacağım. Kaçtayım? on dört. Şöyle bir tane daha ineyim, on üç. Tamam, buradan dümdüz kazacağım. Hem kazmayı kırmaya çalışacağım hem de kazarken belki elmas bulurum yani. Siz tabii ki de birazcık speed up izlersiniz ya da Kerem direkt keser bilmiyorum ama. Arkadaşlar az kaldı. beş blok kaldı. Hazır mısınız? bir, iki, üç, dört ve beş. Evet, yenilendi. Yenilendi. <laughs> Gerçekten yenilendi. Ben tamamen hepsinin kırılacağını düşünüyordum ama yenilendi. Tamam, neyse, güzel o zaman. Güzel yanından bakabiliriz yani. Yani evet, şuradaki demirlerimiz de pişmiş. Şunları toplayalım hemen. Tabii ki de ne yapıyorum biliyor musunuz? Bir adet demir kazma yapıyorum efendim. Tabii ben bir tane... Yok artık ya, bu da ne? Şaka mı oğlum bu? Oha! Ne yapacağım bu kadar demir kazmayı ben? Ben bu kadar demir kazmayı ne yapacağım ya? Tamam artık aa şey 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 tamam, sana veda edebiliriz. Siz gelin, e, bir tane gelmeyin. Hayır, bir tane arkadaşlar şöyle yapsam, he, tamam <laughs> tamam, siz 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 gidebilirsiniz. Ne yapacağım bu kadar demir kazmayı ya? Kafayı mı yediniz? Şuradan birazcık da set yapayım o zaman ben kendime, tamam mı? Şöyle bir göğüslük yapayım. Hayır, bu ne böyle ya? Şaka mı? Allah aşkına. Tamam, altmış dört tanesini giyebilir miyim? Hayır, o zaman ben altmış dört tanesini birden giymek istiyorum. Giyebilir miyim? Hayır, altmış dört tanesini birden giyemiyorum ya. Bunun bir yolu yok mu? Şöyle pat yapsam, yok, kandıramıyorum. Tamam, gidin gidin, lütfen gidin. Şuradaki ekmekler de gitsin. Lan kaç tane yaptı bundan? At at bitmiyor. Tamam arkadaşlar, siz gidebilirsiniz. Demirlerim de gitmiyor bu arada. Onu fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Ve buradan da acilen kurtulmam gerekiyor. Şöyle pantolon da yapayım kendime. Tabii ki de bir tane değil. Tabii ki de bir tane değil. Hiç bir tane olur mu? <laughs> Bu ne? Aa, Aa giydim. Yemin ederim altmış dört tane pantolon giydim. Bir dakika, o zaman altmış dört tane şey de giyebilirim. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, nasıl yapacağım ki bunu? Allah, karıştı şimdi ortalık, buyur.
Bir dakika, bir dakika. Şuradan birazcık göğüslük alabilir miyim? Ee, aldım. Tamam. Göğsümü giyiyorum. altmış dört tane de göğüslük girdim. Kırılmayan zırh buldum arkadaşlar. Kırılmayan zırh buldum. Birazcık buradan uzaklaşıp sonrasında yeni şeyler yapmak istiyorum. Yeni eşyalar. Şuraya doğru gidebilir miyim bir? Ben kazdığım yere doğru. Tamam, burada da birazcık kendimize bot yapalım arkadaşlar. Birazcık demek istemiştim. Birazcık demek istemiştim. Şöyle tamam, botlarımı da giydim. Oo, şunları da atalım. <laughs> Ya bu ne böyle ya? Gerçekten Minecraft'ın böyle olmasını ister miydiniz arkadaşlar? Yorumlara yazın, tamam mı? Ben istemezdim. Evet, birazcık sinir bozucu. Ve bitmiyor. Bakın atıyorum atıyorum bitmiyor. Ben üstüme mi atıyorum? Hayır, bu ne? Oha! Tamam, bir dakika. Bunu fırsatı çevireceğim. Şimdi biraz da kask yapalım kendimize. Fazla büyüttüm, bir dakika. Şöyle biraz da kask yapalım kendimize. Tamam, harika. Harika harika. Bunu da giyiyorum ve buradan kaçıyorum. Evet, buradan kaçıyorum. Bakın buradaki F P S'im kaç? Bakıyoruz şu anda. beş yüz elli falan. Dönüyorum arkama ve on sekiz F P S. Hoppala, kaçtım arkadaşlar oradan. Yemin ederim kaçtım çünkü oradan kurtuluş yoktu. Şuradaki hemen şeyleri alalım, lapisleri alalım. Biraz level de olsun üstümüzde. Tamam. Oo, elmas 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 elmas, tamam süper. Bu Kerem'in şansına. Kerem'in ve siz izleyenlerin şansına. Bu arada ben Instagram'da bu aralar fotoğraflar paylaşıyorum. Hala beni Instagram'dan takip etmiyorsunuz arkadaşlar. Şu an ekrana Kerem koymuştur. Hem beni hem Kerem'i Instagram'dan takip edebilirsiniz. Paylaşımlar yapıyorum yani bu aralar. Kaçırmayın derim dostlarım. Tamam, şimdi kaç tane elmasım oldu? Alamadım elmas. He, almışım. sekiz tane elmas bize var ya, her şeye yeter. Ama yine mi aynı mesaiye giriyoruz arkadaşlar? Yine aynı mesaiye girmek istemiyorum ben ya. Ben yine aynı mesaiye girmek istemiyorum. Bana yine zibil zibil eşya vermesin ya. Şöyle bir elmas kazma yapayım ben kendime, tamam mı? Bakın bir tane istiyorum. Şimdiden oyunum çöktü şimdiden. Alo, oha, kaç tane var burada? Bir dakika bir dakika, şuradan bir kaçabilir miyim? Tamam, lava atacağım, buldum. Lava atacağım, çözümü buldum arkadaşlar. Şunların hepsini bir atayım, şunu biri al. Tamam, sınırsız elmas kazmam var. Evet, bu güzel bir haber. Sınırsız elmas kazdım. Oğlum oraya dönünce var ya jort oluyor. Bir dakika, bunun da çözümünü biliyorum. Tamam, bunun da çözümünü biliyorum şimdi bakın. Hayır! Ya bu ne? bir F P S oyunum, bir F P S. İnşallah video bir F P S değildir şu anda. Tamam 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 tamam. Bir sağa tıklayabilir miyim? Sağa tıklayabilir miyim? Lütfen. Lütfen. Tamam, yakıyorum. Arkadaşlar yemin ederim yakıyorum. Durun. Durun. Sabır. F P S'im kendine geliyor. Yanmıyorlar. O kadar fazlalar ki yanmıyorlar. Ah, yandılar, tamam. Tamam, burada burayı temizledik. Şuraya da temizlen. Burada temizlen lütfen. Abi ben onu unuttum. Çakmaklarında şey olduğunu unuttum. Tamam tamam, şurayı da bir yakabilir miyim? Tamam, oyun kendine geldi. Yemin ederim oyunum kendime geldi. Arkama döndüğüm an gider ama şu anda oyunum kendine geldi. Bir dakika bakıyorum. Crafting'in üstünü yakabilir miyim? Tamam, sanırım kurtulduk. Hadi şurayı da.
Tamam, kurtuldum. Yemin ederim kurtuldum. Kendime geldim. Oh be. Oh be, zırh yapacağım, yapamayacağım şimdi arkadaşlar. beş tane şeyim var bu arada. beş tane elmasım var. Biraz daha elmas bulalım. Ondan sonra bu arada obsidyen yeri de bulalım kendimize bir tane. Ondan sonra bir zırh yapalım kendimize. Buradan kaçıyorum acilen. Aciliyetten buradan kaçıyorum. Birazcık daha elmasa ihtiyacım var sadece benim. Hadi bakalım, hadi bakalım. Aa işte burada. Tamam tamam tamam. Obsidyen de buldum istediğim gibi. Bu arada burası şey mi? Ee, ne diyor? Bataklık galiba. Bakın suyun rengi değişti. Bu da izleyenler için bir info. Şurada da elmas da gördüm. O suyu taşıyabilir miyim acaba? Şöyle yapsam su taşınır sanırım. Ya her gün yeni bir Minecraft bilgisi veriyorum size. Bakın gördünüz mü? Skyblockçular çoktan like'ladı bile, <laughs> haberiniz olsun. Skyblock'ta bunları çok yapardım eskiden. Tamam, şu suyla işim kalmadı. Suyu kapatalım. Buradaki elmasları da toplayalım hızlıca. Kaç tane var? bir, iki, üç. Oha, bana da üç tane lazımdı. İşte tesadüfe bakın. Şimdi elmas zırh yapma vakti arkadaşlar. Elmas zırhımızı yapalım. Hayır ya. Hayır. Hayır, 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 hayır. Oyunum çöktü, çöktü. Şu an oyun çöktü. Elmaslar da gitti. Bir dakika, elmasları alalım bari diyeceğim de kaç tane var altımda. Oyunum şu anda gerçekten yanıt vermiyor. Yanıt vermiyor. Yak her yeri, yak. Yak her yeri. Roma'yı yaktığı gibi yakacağım. Kimdi o, Sezar mıydı? Kimdi? Yakacağım her yeri arkadaşlar. Yanmıyor bile oyun ya. Yapmayacağım. Yemin ederim bir daha zırh yapmayacağım. Ölüm pahasına olsun. Ya zırhla alakalı değil ki. Artık ben ne yaparsam fazlalaşmaya başladı arkadaşlar. Hiçbir şey yapamıyorum şu anda ya. Oğlum ölüyorum lan. Ölüyorum lan. Arkadaşlar öleceğim. Ölürsem var ya. Ölürsem var ya. Arkadaşlar eşyalarımın olduğu yere geldim ve F P S'ime bakar mısınız? Tekrar buldum burayı. Ama ne yapacağım bilmiyorum. Çakmağım falan her şeyim şu solda. Oradan gidip şu eşyalarımı bir alabilir miyim önce? Yanmayayım ama tekrar, olur mu? Yanmayayım. Tamam, yanmayayım. Tamam tamam tamam. Çok gitmedim değil mi? <laughs> Tamam, şimdi bir sola döneyim şöyle bir. Bir saniye. Şöyle bir uzaklaşayım buradan. Lütfen lava düşmeyeyim ama. Tamam, uzaklaştım mı biraz olsun? Şu... Şu, şunu bir giy. Tamam tamam, birazcık az bakın. Bakın şu an düzeliyorum. Şu an Kerem'le ne kadar mutlu olduğumuza inanın anlatamayız size. Şunu da at, tamam mı? Bu da fazlalık. Şunu üçe al, bunu da giy. Şunu da üçe al, bunu da giy. Şunu üçe al, bu da orada kalsın, tamam. Şunu dokuza al. Şimdi gidip onları imha etme görevi var. Şimdi gidip onları imha etme görevi var işte. Şans dileyin lütfen. Lütfen şans dileyin ya. Dönüyorum arkamı. Hadi bakalım. Tamam. Aa, yanmışlar bu arada. Yanmışlar. Başka ne isteyebilirdim ki? Yemin ederim başka ne isteyebilirdim. Sonunda craft yapmayı yasaklıyorum. Nether'a gidiyoruz. Craft yapmayı yasaklıyorum ve Nether'a gidiyoruz şu anda. Obsidian kazma görevi var şimdi. Hadi bakalım. Tabii ki de siz sevgili dostlarımı kırmamak ve üzmemek ve bekletmemek için hemen bu on tane obsidiyeni ben kendim çat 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 kazacağım şimdi. Keremcim sana zahmet bizi geleceğe ışınlar mısın? Pat. Ya Kerem'im daha önceden de nazik bir insan olduğunu söylemiştim değil mi? Çok defa biliyorum biliyorum. <laughs> Evet evet arkadaşlar, bir teşekkür de Kerem'e. Şimdi hemen bu arada elmasların da yanmış ama yandıysa da yansın yani. Gerçekten şu saatten sonra hiçbir önemi yok. Yandıysa da yansın. Tamam, buradan da hemen şöyle portalımızı yapalım ve ne...
<laughs> Olabilir böyle aksilikler. Ve Nether'ımıza gidelim sevgili dostlarım. Gel bakalım Obsidian babacık. Teşekkür ederim Johnson. Ve let's go. Zaten bir tane Ender Pearl ve bir tane Blaze Rod bulmam yeter büyük ihtimalle. O yüzden pek de pek de pek de üzülmüyorum. Tamam, şimdi benim bulmam gereken tek bir şey var. O da bir adet kale. Sevgili kale, neredesin acaba? Bir kale istiyorum, çok mu Kerem? Bir kale istiyorum sadece kanka. Bir tane kale istiyorum sadece. Şöyle bir bak. Bak bak bak, saklamışlar kaleyi. Yemin ederim üstünden geçip gidiyordum arkadaşlar. Bu işe ne denir biliyor musunuz? Ayıp denir. Yemin ederim ayıp denir. Kaleyi saklamışlar bildiğiniz benden. Ama saklayamadılar. Ve benim hala <laughs> taş baltam olması hakkında ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bu bana yeter de artar bile, çünkü zaten bir tane Nether Rod istiyorum. Yani Blaze Rod istiyorum. Gelin bakalım sevgili Blaze'ler. Bir tane yetecek bana. Arkadaşlar böyle dedim ama sevgili Blaze'leri de bulamıyorum yani. Şu tahta kazmaları da bir atalım. Aha, aha tamam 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 tamam. Gelin bakalım dostlarım. Gelin. Ben ölmem bu arada, haberiniz olsun. Nedenini soracak olursanız eğer <laughs> şu anda ölmenin hiç sırası değil çünkü. Gerçekten şu anda ölmenin hiç sırası değil. Ve bir tane bile düşürmediniz mi üçünüz? Harikasınız. Gerçekten harikasınız. Düşürmediler, evet. Tamam, gelin bakalım dostlar. Sen de gel. Sen de gel. Sana, sen gelmedin. Senden artık ver bana bir tane be. Ya bir tane nedir o ne şey, Blaze çubuğu bu kadar zor mu düşer gerçekten? Merak etme Kerem, düşüreceğiz onları. Merak etme dostum. Ve sen bir tane çıktın, senden bir tane düşer bence ya. Arkadaşlar şaka mı? Bana geldiği gibi bana vurdu. Bu hırçın, bundan çıkacak. Bu arkadaşlar hırçın, bundan çıkacak bu dostumuzdan. Senden de çıkmadı, harika. Hadi senden artık be kral. Ya oğlum şaka. Aa, bu bozuk, ben gidiyorum ya. Bir tane almadan gider miyim buradan? İnat ettim ama bunlar da inatla vermiyor bana. Hadi artık Blazer. Lütfen. Bakın lütfen diyorum. Size daha ne demek gerekiyor bilmiyorum ama. Aa bir dakika bir dakika, aldım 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 aldım. Dur öleceğim öleceğim öleceğim, aldım tamam, bir tane aldım. Nereden geldi o, öldürdüğümden mi geldi galiba bilmiyorum. Ama siz de bırakın, bırakmam tabii ki de burada, merak etmeyin. Şurada kaç tane kestim ama bana sadece gerçekten bir tane mi verdiniz? Vallahi kral adamlarmışsınız. Yemin ederim kral adamlarmışsınız. Tamam, şimdi önemli olan bana buradan kaç tane Blaze Powder gelecek. Hazır mısınız? <laughs> üç, iki, bir. Evet. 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 Aynen öyle. Oyunum çöktü. <laughs> Oyunum çöktü. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey oldu. Benim gerçekten bilgisayarım çöktü ve sunucu çöktü. Şaka yapmıyorum bu arada gerçekten. Ve ben de bu yüzden sunucuya restart atmak zorunda kaldım ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fakat eşyaları ben aldım çünkü ölmüşüm. Evet, nasıl öldüğüme konusunda en ufak bir fikrim yok ama ölmüşüm ve gidip eşyalarımı da bulamadım. O yüzden ben de aynı şeyleri aldım zaten. Ya bilmiyorum. Acaba şimdi Nether gözünü Ender Eye'yi yaptığımızda da yani oyunum çökecek mi? İnanın bilmiyorum. Umarım çökmez. Şimdi sadece benim bulmam gereken bir tane Enderman var. Enderman'i bulduktan sonra oyunum tekrar çökecek mi anlayacağız. Ondan sonra zaten oyunu bitirebiliriz. Evet sevgili Enderman'leri gördüm arkadaşlar. Şimdi onlara musallat olma vakti. Gel bakayım Enderman. Gel bakayım abim.
Hop, senden düştü mü? Düşmedi maalesef. Gel bakalım, sıra sende. Gel kralın oğlu sende. Hop, yemin ederim tam bir savaşçıyım bak, dokundurtmuyorum. Bu dostumuzdan da çıkmadı. Niye öyle oldu? Niye öyle oldu? Şunları şöyle bir envanterimize alalım da belki şey olur arkadaşlar. Belki totem olur. Hazır mısınız? Hop gel bakalım buraya. Öleceğim yemin ederim, ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Ölmeyeyim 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 ölmeyeyim. Bir saniye. Gel bakayım. Tamam aldık, çıktı mı? Tamam, bir tane Ender Pearl çıktı. Tamam süper, en azından bir tane bir tane yeter zaten bize. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bir akıllılık yapacağım ve eşyaları burada yapacağım arkadaşlar. Ve böylelikle envanterime gelmeyenlerin çoğu da yanar zaten. Nasıl fikir? Bence on numara fikir. Hatta biraz da şöyle envanterimizi dolduralım, tamam mı? Şu kadar bize Ender ay yeter zaten. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Yapıyorum ve hop. Ve evet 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 arkadaşlar, planım çalıştı. Planım çalıştı. İhtiyacım olan envanterime geldi ve diğerleri yandı. İşte bu kadar. Yemin ederim bu kadar. Şimdi dünyaya gitmemiz gerekiyor. Ama dünyaya nasıl gideceğiz tabii ki de. Tabii ki de dünyaya nasıl gideceğiz? Bakalım şimdi bu tatlı Nether Fortress mıdır artık, End şeyi mi, City midir, nerededir? Ben buradan yardırıyorum. Benim yardırmamı boşuna izlemeyin. <laughs> Zaten benim açımdan çok kritik bir video oluyor. O yüzden Kerem'in beni direkt ışınlasın. Gidelim artık, yalvarırım. Hala mı düz gösteriyorsun? Lütfen artık, yalvarırım. Aa, aa geldik. Arkadaşlar geldik. Kerem'le konuşuyordum bu arada. Orayı koyar mı bilmiyorum ama geldik yani. Tamam, buradan dümdüz kazacağım şimdi. Sonra Stronghold benim olacak artık. O Stronghold'a ulaştık ve o ejderhaya çatır çutur çatır çutur indireceğim artık arkadaşlar. Yeter. Yeter. Ve evet hadi artık. Ya bu ne kadar derin. Burada yanlış mı gidiyorum ben? Yo, doğru gidiyorum. E nerede Stronghold? Hani? Stronghold neredesin kralın oğlu? Strong. <laughs> Alo. Oğlum o hadi artık çıkması lazımdı sanki arkadaşlar birazcık. Birazcık çıkması lazımdı sanki. O elmas bile buldum. <laughs> Tamam. Olur, elmas olur. Niye olmasın? Tamam, inelim aşağı biraz. Elmasları alamıyorum. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Onları alalım, alalım. Alalım. Aç gözlülük, aç gözlülük, aç gözlülük. Ver elmasları, tamam. Devam. Nerede bu Stronghold? E Bedrock mı? Arkadaşlar izninizle, izninizle şöyle bir spectator moda girmek istiyorum. Abi şaka mı? Stronghold nerede? Alo? <laughs> Alo? Stronghold nerede? Şaka mı bu? Bir dakika, inanmam. <laughs> Yemin ederim inan. Nasıl ya? Stronghold yok. Acaba yanlış yere mi getirdi bizi bu arkadaşlar? Bir saniye, şurada bir kreatif moda girip bir tane daha atabilir miyim? Tamam, buradan diyor. Buradan sonra aşağı iniyor işte ama yok, yemin ederim yok Stronghold. Şaka mı? Bu nasıl karma bir video? Nasıl karma bir video bu? Baksanıza burada büyük bir boşluk var. Burada Stronghold olması lazımken Stronghold yok. Şaka gibi olay. Yemin ederim şaka gibi olay. Neyse arkadaşlar, yapacağım bir şey yok. Dediğim gibi save'de Stronghold yok. Nasıl böyle bir şey oldu inanın bilmiyorum. Ama umarım video hoşunuza gitmiştir. Birazcık ben kanser oldum ama siz eğlenmiş olabilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Nasıl bu videoyu bitirmek istiyorum biliyor musunuz? Tam da şu şekilde bitirmek istiyorum. Like atmayı, abone değilseniz abone olmayı kesinlikle unutmayın. Sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve şimdi dört tane verir. Bay bay.